Selam dostlarım, ben TheShadow ve bugün arkadaşlar yeni bir sunucu tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Aslında bu sadece ikinci sunucu tanıtımı. Ya, niye konuşamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, biraz heyecanlandım. Yanımızda rehber var gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar sizlere bu sunucuyu tanıtacağım. Bu sunucunun IP'si, sürümü ve Discord sunucusu açıklamada bulunacak. Buraya gidebilirsiniz. Discord'a katılmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Çünkü orada bir sürü çekiliş oluyor. Ayrıca YouTuber'lar ve yayıncılar da yapıyor. Gördüğünüz gibi benim de Twitch rütbem var. Her ne kadar yayın yapmasam da belki yapabilirim. Şu anda bunun videosunu çekiyorum zaten. YouTube'da da eklenmedi arkadaşlar. Şimdi neden bu sunucuda oynamalısınız? Diğer sunucularda arkadaşlar neredeyse hepsinde eşya düşmesi açık oluyor. Fakat bu sunucuda açık değil. Elbette açık fakat Nether ve End'de açık. Bu bile bir başlıca bir neden. Çünkü diğer türlü ufak bir ölümde bile direkt her şeyinizi kaybediyorsunuz. Sıkıcı oluyor. Bütün zevkiniz gidiyor. Bunda Nether ve End'de gittiğinizde elbette zevkiniz gider. Ama ölmeniz daha zor oluyor. İkinci bir neden arkadaşlar, sunucu daha yeni açıldı fakat buna rağmen hala çok gelişmiş bu sunucu. Size böyle biraz komutlardan bahsedeyim. Jobs var arkadaşlar. Siz bu jobs'tan para kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bütün komutları yazıyor işte. Jobs join, ondan sonra job ismi falan. Onun dışında arkadaşlar daha vote tam olarak gelmedi. En kısa sürede gelir o. Vote nasıl okunuyor bilmiyorum. Vote diye okunuyor sanırsam. Onun için arkadaşlar PV var gördüğünüz gibi, yani depo. Buraya da istediğiniz eşyalarınızı koyabilirsiniz. Peki şimdi diyeceksiniz ben dünyaya nasıl giderim? Nasıl bir şey yaparım? Geliyorsunuz arkadaşlar slash kaptan. Burada tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hemen ışınlanıyor. Bu bir tanıtım videosu arkadaşlar. Diğer videolarımız gameplay'den olacak. Buraya geldiniz mesela arkadaşlar. Siz geldiniz böyle odun falan kırdınız, kasıldınız. Diyeceksiniz ki Shadow ben şimdi nasıl claim alacağım? Millet benim base'ime girer. Geliyorsunuz buradan slash kit claim. Ben tabii şimdi almayacağım. Sonra enter'a basıyorsunuz, alıyorsunuz bunu. Bu arada kit yemek de var. Geliyorsunuz arkadaşlar sözde yani siz buraya sağ tıklıyorsunuz. Atıyorum mesela böyle sağ tıkladım buraya. Sonra geliyorum mesela benim alacağım bölge bu. Geliyorum buraya sağ tıklıyorum. Kürekle, altın kürekle tabii ki. Sonra bir de buraya tıklıyorum. Böylece claim'imiz alınıyor arkadaşlar. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Claim'imizdeki tuzak kapıları ve kapılar açılabilir. Fakat sandıklar ve bloklara kimse karışamaz. Bu yandan dikkatli olun. Şu anda arkadaşlar sunucudaki önemli şeylerden biri tabii ki de büyüler. Olduğunca büyü kasmaya odaklanın. O bayağı işinize yarar. Benim biraz param az. Çünkü kasa falan aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sunucuda özel aletler de var.
Gördüğünüz gibi bayağı hoş duruyor yani. Ve bunlar oyuncular gayet güzel fiyatlara satıyor oyun içinde. 15K'ya falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şablonlar falan da var. Maalesef çoğu kişinin cihazı açmasa da sunucu 1.18 ile 1.20 sürümleri arasında. Ama merak etmeyin, Optifine kurduğunuzda hiç kasmıyor. Yani ortalama bilgisayar çok rahat yeterli. Dediğim gibi yine bol bol çekiliş oluyor arkadaşlar. Yine bir sürü çekiliş olur büyük ihtimal yarın ya da bu hafta içerisinde. Bunlara gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben bir hafta boyunca şehir dışında olacağım. Bugün gelebildiğince video gelecek. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın.